Abi böyle sikko silahları terler kullanır. İyi de kullanıyor amına koyayım. Ben de onu anlamıyorum.
Bas, Bastard olabilir mi Bastard?
Abi bir tane bak bir tane o, o silahla bir tane kilim yoktur abi benim.
Bastard olabilir evet.
Bak bir tane.
Ben bilmiyorum ama bana göre, bakın bana göre sniper'ların, sniper'lıların en iyi dönemi abi H D R'dir. Tek geçerim.
Ben onu sevmiyordum. A X L'i daha çok seviyordum.
Abi H D R'yi oynamayan adam vurduruyordur, söylüyorum bak net.
H D'leri dokuz metrede vuruyordum bin metrede.
Vurdurmuştur hayatının belli bir döneminde.
Abi ben sana söylüyorum ya, bak H D R oynamayan adam vurduruyordur. Signal'de silah vardı. Sinyali hiç sevmiyordum.
Abi o zamanlar o zamanlar oynamıyordum.
Sinyal,
Sayılıyor mu?
Sayılıyor kardeşim.
sinyal oynayan kırıktır.
Ya abi eh, yani.
O da sayılıyor kardeşim. Yapacak bir şey yok. Şu an oynuyorsan kaçırmışsın o metayı. Swiss başkaydı. Abi sen şimdi Black Ops, Black Ops iki silahlarını konuşmuyoruz ya. Oyunun en pis dönemlerini bahsediyoruz. Sen diyorsun ki bana Swiss. Hakar doksan sekiz de Swiss aynı yani. Abi H D R başkaydı. Bak H D R'nin o sıkıştaki o bam diye sesi var, o yeterdi abi. Bak o yeterdi.
Abi ben uyu... Neyse.
Söyle söyle.
Ne oldu baba?
En pis dönemi Caldera. E, Caldera diyorduk ama Caldera'ya dua eder olduk abi. Gerçekten.
<laughs> Aynen.
Kal-, Caldera, Caldera'nın gerçekten çok büyük günahına girmişiz.
Kaldera da güzeldi.
Allah affetsin. Şu anki oyunun halini gördükçe diyor ki keşke Caldera olsaymış. Beterin beteri varmış, doğru. Oyun sağ olsun. Activision acaba amacı bize şükretmeyi mi öğretmek acaba? Ne dersiniz?
I don't know.
I don't know diyor.
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
Şşş, oğlum öyle şeyler söyleme de.
Araba geliyor.
Oğlum öyle şeyler bahsedilir mi?
This is a ufak tefek a problem.
<laughs> Denizciğim kardeşim yapma böyle şeyler. Yakarsın bizi. Baba bizi yaktın ya. Aşık da çok iyiydi. M V iki hatta D M Z bile bu oyundan daha iyiydi. Kesinlikle. Yeni oyunda D M Z de gelecekmiş. Sezon üçte. Öyle duydum. Öyle diyorlar. Bela para attım.
Paranı demini atayım.
U A V var.
Ben de attım, para bende yok.
Evet, Almazlara çok iyiydi ya. O o o o o hiç bu oyunda yoktu abi.
Abi niye dızladın?
Neydi canım?
<laughs> Deniz abi şeyi aldı gitti.
Kardeşim.
Oyun, oyun gidip geliyor.
<laughs>
Şimdi oyun takıldı ya, pardon.
Ne kardeşim?
Ses var, ses var. Solumuzda ses var.
Hangi sol?
Burada, burada, burada.
Senin solun mu? Tamam.
Bir kişi daha var yanında.
Tabelaya girdim, dur.
Sesler niye baklandı bende birden? Sol dedim, sağından çık. Ne?
Nereye gitti? Hele tipe bakar mısın? Sanki hiç plajda yatıyor, piçe bak.
Ya yatalak seni.
Bir de yandan şey vermiş, fake vermiş.
Al kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Ne bileyim kardeşim, anlatınca ben ekstra var sandım.
<laughs>
Bir de free kick vermiş, piçe bak. Aleykümselam Okan'cığım, hoş geldin. Ne haber? Oo, sağ taraf var, sol taraf var. Ben sağdan gitmek istiyorum. Kanım kaynadı.
Ben silahlarımı bir alayım.
Aha gaz yiyor.
Yer. Basalım.
Gömdüm bir tane daha oraya.
Çok kalabalık. Gaz yiyor.
<laughs> Bir gaza bitti adamlar amına koyayım. Pantiye gidelim.
Mount gidiyorum.
Kim osurdu diyor. <laughs> Senin ağzın neler söyler. Deniz. Hop hop.
Hemen hemen müdahale ediyorum.
Armor basamıyorum.
Adam kaçtı abi.
Armor basamıyorum ya.
Atlamadı ki. Atladı mı? Orada mı hala? Oradadır lan.
Değil mi? Bacağını kır abi, bacağını kır.
Adam düştü mü buradan?
Çıktı çıktı oradan çıktı o.
Ben inanmıyorum abi.
Yani eğer yanlış görmediysem çıktı oradan.
Orada orada.
Yo, yo, orada orada.
Orada mı?
Çatta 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 bomba. Ayda.
Demiyorum. Var. Deniz abi kır bacaklarını.
Göreyim.
Oo.
Ne bacak kırıyorsunuz siz?
Mark'ta gidiyorum ben.
Niye kupa birbirinizin bacağını kırdınız?
Armor basamıyorum.
Oğlum benim niye kilim yok lan?
Evet benim de yok.
O havadalar. Beyler.
Basıyor mu?
Aynen. Eyvallah.
Hemen basıyorum.
Ananı sikeyim, uçak mermiyi kapattı.
Göremiyorum ama.
Burada.
Bir.
İp, ip alalım da ip alalım. Nerede? Y'yi bastım.
Kalıyorum hemen.
Gördüm gördüm. Tepende.
Evet, desteklerseniz sevinirim.
Attım ip.
üç üç. O da sıkıyor. Solda kırık. Solda kırık.
Bir tane baygın, bir tane baygın. Çektim bir tanesini.
Sağdaki o da kırık.
Bir tane daha baygın.
Çektim birini.
Abi ne gaz atmışım be. Hepsini yedirmişim.
Bir daha kaldı.
Yo yo. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Zipe döndüm ben de. Geçtim oraya. Bir kaldı.
Bir can. Bir can. Bir can. Bitirdi adam beni abi.
Abi my bad my bad. Benim yüzümden ya. Çok kötüydüm. Hala kusura bakma gözüm ya. Bugün hiç aim'im yok ya sniper'da ya.
Ha abi sen sniper denedin adama. Okey. <laughs> Abi o zaman kabul etmiyorum bunu.
Ne?
Sniper mı denedin abi adama?
Hayır.
Soldaki marktan U A V alalım mı?
Kar doksan sekiz oynuyorum.
Heh.
Hayır onu.
Tamam oğlum, benim suçumdan söyleyeceğim ya amına koyayım.
S, E, E, S, S M G ile niye sıkmadın abi diye şey yaptı herhalde.
Aynen. Tamam. Abi o zaman kabul etmiyorum Karla denediysen.
Çünkü tam karla denedim. Hem de beş mermi denedim.
Hayatım markta.
Ölmedi amına koyayım, ne yapayım? Sol taraf.
<laughs> Sağ, solda görüldü.
Ah.
Ne? <laughs>
Selamun aleyküm.
Solda görüldü.
Aleykümselam. Kim o gelen?
Gidiyor.
Benim Arif.
Arif Işık. Halı Killing Travel.
Arif Işık geldi. Ben ne zaman oyundan ayrıldım? Dört kişi olmadığınız zaman.
Bir dakika canım benim.
Bir kişi daha var.
Yukarıda.
Görkem çatıyor.
Ba ba ban
Bunker'sı attı kendisi.
Bunker geldi.
banker bilo geldi.
Sertiyor, sertiyor.
Burada.
Çatı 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 çatı. Sniper bakıyor.
Dağda da var.
Sertiyor.
Kırdım onu Ömer. Soldaki çatıya bakın da sniper olan varsa.
Dalga geçtim ben de.
Benim ölüm safe mi?
İp attı, ip attı birisi.
Kır.
Bak.
Attım gidemedim be.
Sniper bakıyor arkamıza, arkamıza sniper bakıyor.
Mermi nasıl kaldı Ömer abi?
Yedim ben sniper'ı. Suya atladı.
Kırık o.
Oğlum benim salın lan. Herkes vuruyor amına koyayım.
Aldım arkandakini.
Bir tane de suda vardı.
Su nerede su?
Su önümüze gidiyordu.
Geçmiş geçmiş. Dal.
Vallahi bütün killerim çalınıyor amına.
Güneşi açtım yukarı.
Ömer abi o model modelleyi istiyorum.
Tamam vereceğim. Bende değil ama o.
Kimin o? Ha çavuş şey. Tamam.
Nasıl?
Hı. Ne ya?
Oha döne döne.
Alo.
Mevlana amına.
Senin modelle güzelmiş ya.
Vallahi
Minişim var mı?
He.
gözümün önünde can verdi ya.
Var. Var.
Adam kaldırdılar önümüzde.
Attım.
Olur abi.
Mehmet abi nereye gidiyorsun?
Gördüm gördüm adamı.
Birden birden birden.
Abi niye ölmüyorsunuz ya?
Girdim girdim girdim.
İki tane sıra mermisi.
Bir kişi daha vardı.
Diğer, diğer eleman nerede?
Burada.
Ha, sürünüyor.
Parası olan bir şey alsın.
Attım parayı. Bana para attın da kulak alayım ya.
Bu da kapanacak.
Bende yok para.
Bende para yok ya.
Ha kapanacak gerçek okey.
Attım para. Gerçi üç, üçüncü circle sen biliyorsun.
Al Tayla.
Attım ama.
Tayla zip de alsana.
Attım zip.
Okan nereye gidiyor? Okan çalışıyor musun? Ben...
Adam geldi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bas zipi. Bu tarafa düşün.
Abi sen konsolla mı oynuyorsun?
Ben mi?
He.
Evet.
Karşıda.
Bulamadı ya.
Kim sıkıyor lan?
Şunu alıyorum.
Ne oldu lan?
Lan ne oldu bana?
Ne oluyor lan? <laughs> Gördüm ben.
Burada burada.
Linkledim size.
Cluster attı.
Onlara verdi.
Ben basıyorum ha.
Snipe yedim. Nereden? Ayıkamadım.
Adamı açı bulamıyorum ki. Sağdaymış.
Eğledim orayı.
Arkamızdan adamlar geliyor. Arkamıza başka parti geldi. Bak arkaya bakın.
Nerede abi? Info.
Arka parti, arka taraf benim arkam. Geldiğimiz yer.
Burada da adam takım var ama.
İyi. U A V açtım.
Ee, tamam şey yok. Panik, panik yok, panik yok.
Nereden sıkıyor ya bu?
Ghost
Aha.
Tamam göründü.
olabilirler. Ghost olabilirler.
Onları sikeyim.
Yakın göründü.
Gördüm parlamayı.
Oraya dikkat.
Kırık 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 kırık.
Bana, bana niye vuruyorsun?
Yakında da var. Hadi göster. Piç. Renderlamıyor amına koyayım bilgisayar.
Ne oldu?
Trolledim.
Burada. Banker bile geldi.
Lan
Ya çık buradan çık. Çık abi gel benimle.
bu adam temiz mi ya?
Gel benimle gel abi. Bırak abi.
Yakın geldi, yakın geldi. Yakın var kalpte.
Bu sniper var ya
Nerede ölüyor?
Çektim onu.
normal değil ha.
Türk bunlar.
Kriko. Kriko. Ben çek e, almaya gidiyorum ben. Almaya gidiyorum, koruyun.
Türk o da. Türk bunlar bu arada.
Tamam.
Böyle P'ye bastım önlerine.
Sağlı geçtiler.
Bina açı, bina açı.
Bir altında sanırım.
Hop sağ sağ. Down no, down no.
Bina açıyor, bina açıyor. Bas abi bas sırayla. Bas onlara bas. Nereye gitti onlar, gördünüz mü?
Pink'teydi.
Abi önlerine geçelim, alan geliyor.
Bir tanesi buraya doğru gitti.
Alan geliyor.
Tam bilenin nerede olduğunu ona göre gidelim, geçelim.
Orada binaların bir tanesinin içinde ya. Önlerine geçersek tutarız.
Şu bounty alalım, belki ona verir. Böyle birlikte oynayın. Belki bilemeyiz. Ghost olabilir bunlar. O yüzden birlikte oynayın.
İndi birisi marketin oraya adam indi.
Tamam onlarmış. Onlara verdi. Çıkarım onları. Ne oluyor abi? Ben ban mı yedim, solda gözüküyor mu?
Şaka yapıyorsunuz.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi Türkleri vurunca ban mı yiyoruz abi? Sıkıntı böyle mi oluyor yani? Ya oğlum hakikaten siz size yazıklar olsun.
Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
Ben bir şey demiyorum ya.
Dur Deniz.
Gerçekten yani.